Bakalım tarotun sana vere, vermek istediği sır ya da vermek istediği bilgi nedir? Tarot sana bugün ne söylemek istiyor? Bir kart çekeceğim arkadaşlar. Şöyle diyor tarot bugün sana e, aslında çok anaç, koruyan, kollayan, e, sürekli böyle etrafındaki insanları düşünen, kendini hep böyle hani başkaları için adayan, e, sürekli merkezinde başkalarını düşünmek gibi bir durum içindesin. Daha çok burada anneliği de anlatabilir ya da bir anne olan bir kişi de düşünüyor olabilirsin. E, hem burada bir gizlilikler, gizem, e, senden saklanan konular var. Bunlar e, yani bunları söylüyor. E, bir de